Edeler TV ekranlarından herkese merhabalar. Bugün Kahramanmaraş ilimizin Türkoğlu ilçesindeyiz. Vatandaşlarımıza Türkoğlu ile ilgili sorular yönelteceğiz. Türkoğlu'nda yaşamak nasıl bir duygu?
Ya Türkoğlu ilçemiz küçük ama burada doğduk, büyüdük. İlçemizi seviyoruz. Yani depremden dolayı bazı yaşam koşullarında sıkıntılar var. İşte onlar da iyi bir hal alınca daha güzel olacak inşallah.
Peki buraya yapılmasını istediğiniz, özellikle el atılması gereken bir nokta var mı?
Ya şu anda yollarla alakalı çok sorunlarımız var. Yolların bir an önce iyileştirilmesini istiyoruz yetkililerden. Onun dışında bir de su sorunumuz. Yaz aylarında sularda bayağı bir sıkıntılar, problemler yaşıyoruz. Bunları çözerlerse memnun oluruz. İlçemizi seviyoruz.
Türkoğlu'nda yaşamak nasıl bir duygu?
Berbat.
Neden?
Çünkü yaşam çok zor, ulaşım sıkıntı. Sürekli yani bayram Ramazan ayları geldi mi, şeker bayramı geldi mi fiyatlar uçuyor. Yani alışveriş yaptım. Önceleri 300'e 400'e alışverişimi rahatlıkla yapıyordum. Şimdi 1000 liranın üstüne çıktı. Yani günlük fiyat artışı var. Geçen hafta domatesin kilosu 25-30 liraydı. Şu an domatesin kilosu 50 lira. Yani %100 zam ekliyorlar. Yani ulaşım yok, bakım hizmet hiç yok. Öncelikle Kahramanmaraş'ın merkezi sil baştan değişmesi gerekiyor.
Aslında burada tarım çokça yapılıyor yani.
Çok sık yapılıyor. Antalya gibi yerden sürekli domatestir, biberdir buraya ticareti yapılıyor. Yani aracıların aşırı fazla fiyatları arttırmasının aynı zamanda da bu seracıların mağdur olması. Yani domatesin kilosu Mersin'de 7-8-10 lira. Domatesin kilosu burada 50 lira. Yani sizce nasıl bir duygu?
Çok büyük bir fark var.
Aynen çok büyük fark var. Şöyle yani bu domatesi 7 liraya alıp 25 liraya verse vatandaş daha iyi hizmet, ne bileyim daha çok alışveriş tercih eder. Yani Ramazan ayları geldi mi fiyatlar sürekli artıyor. Geçim sıkıntısı var. Yani bir fiyat olmuş, yani en kötü bir biberin kilosu olmuş 89 lira. Yani biberin yüzüne bakan yok. 89 liraya biber alıyoruz marketlerden. Yani bilmiyorum yani bir şey diyemiyorum yani.
Bu aslında Türkiye geneli bir problem biliyorsunuz. Yani birçok vatandaşımız bu durumdan şikayetçi.
Yok. Yani şikayet şu konudan, yani bu aracıların ve büyük başlarımızın bir an evvel bu çözüm bulması gerekiyor. Yoksa vatandaşın durumu çok işler acısı.
Umarım çözüm üretilir diyelim biz de.
İnşallah yani ben depremzedeyim. Evim gitti. Kıllık kontenjente kalıyorum. Yani sürekli bakım yok. Defalarca geliyoruz. Aile sosyal desteği alıyordum. Önceleri 2800 lira verdiler. Oradan düşürdüler. 1200 lira. Gittim tekrar başvuru yaptım. Öyle bir duyuru gelmedi dediler. Varıyorum. Durumum yani konteynerde yaşamak devletin Devletin şeyin imkanlarıyla faydalanıyoruz. Defalarca diyoruz bakım yok, hizmet yok. Yani pisliklerine mağdur kalıyor. Yani oraya gitseniz, çekseniz milletin hepsi şikayetçi. Yani hizmet yok. Sokaklarda affedersin hayvanlarla iç içe yaşıyoruz. Kanalın kokusu zaten hasta olanım diyen ne bileyim pislikten dışarı çıkamıyoruz. Artık camları da açamıyoruz. Böcük, konteynerimiz içini komple böcük aldı. Ben bunu defalarca Büyükşehir'e de müdahale aradım, sordum. Bizim işimiz değil. Türkoğlu Belediyesi'ne gitmeniz gerekiyor. Türkoğlu Belediyesi'ne geliyorum. Biz oraya haftada ilaçlama yapıyoruz. Yani işler acısı. Yani devletin bir an evvel bizim bu konteynerimizin bir an evvel çözüm bulması gerekiyor. Çünkü çözüm bulmazsa durumumuz kötü. Yani bilmiyorum. Türkoğlu'nda dediler, Osman Başkan dediler. Ben şahsen kendi adıma konuşuyorum. Osman Başkan'ın ben gitmesini hiç istemezdim. Çünkü şimdiki belediye başkanı memnun değil miyiz? Memnunuz. Ama hep büyük şehirden bekliyoruz hizmeti. Yani kendimiz de burada Türkoğlu olarak kalkınsak, biraz daha iyi olsak, daima hizmet verirse daha da iyi olur.
Daha aktif olmalarını mı istiyorsunuz?
Aynen. Konforlu bir hayat istiyoruz. Yani biz Maraşlı olarak, Edele şehri olarak güzel bir yaşam istiyoruz.
Türkoğlu'nda yaşamak nasıl bir duygu?
Valla bana zor.
Neden?
Neden? Ben yoksul bir ailenin çocuğuyum. Tamam mı? Ben kaymakama da gittim, müracaat ettim. Kaymakam Bey bana dedi ki ne? Çık TOKİ'den ev tut dedi, ben sana 5 milyar para yardım edeyim. Tamam, bir ay yatırdı, ondan sonra bir daha yatmadı. Nasıl güveneyim de çıkayım gideyim? Hadi çıktım, eşyam yok. Ben bunu kaymakama da dile getirdim.
Nerede kalıyorsunuz şu an?
Konteyner kentte kalıyorum. Yerim yok yani. Sokaktayım. Şimdi bana çık dedikleri zaman ben geleceğim belediyenin parkına yatacağım. Örnek. Ve atıyorum bana hangi park yakın? 23 Nisan. Geleceğim, battaniyem yorganım varsa alıp yatacağım. Yoksa dışarıdayım ben.
Peki daha öncesinde eviniz depremde mi yıkıldı?
Yok, benim yoktu zaten. Ben eşimden de ayrıyım. Kirada oturuyorum. Ha, eşimden de ayrıyım. 4 tane de çocuğum vardı. 3 tanesini gelin ettim. Bir tanesi de okuyor, yanımda kalıyor.
İş durumunuz nedir peki?
İş durumum yok. 2 seneden beri boşum. Çalışamıyorum. Gittim belediye başkanlığına da çıktım. Bana bir iş verin ama iş de veren yok. Necisin diyen bile burada soran yok.
Buradan yetkililere sesinizi duyurmuş olalım o zaman.
Valla benim yerim yok. Başta bana yer ayarlamaları lazım. Bir de eşyam hiçbir şeyim yok. Sadece konteynerde ne kullanıyorsam o var. Başka bir şeyim yok bunun harici. Başka diyeceğim yok yani.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ya diyorum işte, konteynerden çık diyorlar. Zaten o gün halk yürüyüş çıktı. Yürüyüşe çıktı.
Allah Allah, yürü.
Kaymakam gelecek mi yok bir kaymakama gidek. Ne giden oldu ne de gelen oldu.
Hala beklemedesiniz.
Hala da burada beklemedeyik. Ama benim gidecek yerim de yok yani.
Peki.
Ben açık ve net söylüyorum bunu. Herkes de duysun. İstersen başbakanım da duysun. Yapacak bir şey yok. Benim için hayat zor Türkoğlu'nda.
Biz de bu vesileyle sesiniz olmuş olalım. Umarım bir çözüm üretilir diyelim.
Fabrikaların kokusundan şeyinden duramıyor. İş yerim vardı, yıkıldı. İş yerim yıkıldı. 2,5 sene oldu daha yapıcılar. Halen ben şu garibanlığımda Şu halimde şimdiye yapardım iş yerimi. İş yerimi yapardım. Yani kolumun emeğine şimdiye yapardım.
Ne üzerineydi iş yeriniz?
Ya iş yerim kiradaydı. Aldıydım, kökünü aldıydım. He. Şimdi de nakliyecilik yapıyorum. Bir kamyonetim var. Tadı yok. Bitmiş. Tadı yok. Nereye gitsen mazot parası. Ben 90 ile 98 arası nakliyetçiydim. O yediğimiz lokantalardaki yemeğe şimdi mazotuna lokantalara yetmez. Yani zor, hayat zor. Hayat çok zor.
Peki Türkoğlu'ndaki gelişimi o halde yavaş buluyorsunuz, bunu anlıyorum.
He, yavaş buluyorum. Ben yavaş buluyorum. Benim dükkan kiramı vereceklerdi, vermiyorlar şimdi. Vermiyorlar.
Bu konuda yetkililere ulaştınız.
He, ulaştım, her şey evrağını yaptım. Her şeyini yaptım. Şehircilik müdürlüğüne verdim. Verilmiyor. Kira verilmiyor.
Buradan sesinizi yetkililere duyurmuş olalım biz de. Bir çözüm olsun inşallah.
Duyurdum, duyurdum. Geldim Ziraat Bankası'na kaç defa dedim. Hayatta hayatacak ardı astarı yok.
Türkoğlu'nda yaşamak nasıl bir duygu?
Türkoğlu'nda yaşamak yani eski duruma göre çok kötü şimdi.
Neden?
Depremden sonra bakım olmadı Türkoğlu'na. Hani bir ilçe olarak, köy olarak yaşıyor yani. Yani ilçe demeye şahit lazım. Hani bakımsız bir köy. Türkoğlu.
Neler yapılsın istiyorsunuz peki buraya?
Şimdi bakım olarak şimdi sokakların, atıyorum onlar okulların bir an önce bitmesi, ulaşımlar tamamen bitik durumda. Yani yaşanacak bir durum yok yani Türkoğlu'nda şu anda.
Şu anda insanlar için hayat şartları zorlayıcı burada.
Çok zor, çok zorlayıcı bir durum insanlar yani. Genel olarak böyle.
Buradan yetkililere sesinizi duyurmuş olalım.
Yetkililere sesimizi duyuruyoruz yani, inşallah yerini bulur.
Türkoğlu'nda yaşamak nasıl bir duygu? Burası nasıl bir yer? Bize anlatabilir misiniz?
Vallahi çok güzel bir yerdi. Ama işte depremden dolayı çok kötü oldu her taraf. Yine de güzel. Maraş Büyükşehir Belediyesi sağ olsun çalışıyor. Türkoğlu Belediyesi çalışıyor. Ya şu an hayat normale dönmeye çalışıyor yani. Evet. Yani iyi, memnunuk. Ne yapalım? He.
Peki şehir buradan bahsedecek olursak nesi meşhurdur? Neler vardır burada?
Ya burada ekin ekerler, pamuk, pancar, yani salatalık, domates, her şey yetişiyor burada yani.
Tarım üzerine daha çok.
Tarım üzerine daha çok yani. Öyle pek de fazla bir şeyi yok yani. Her şey tarımla ilgili burada.
Tarım çok çok önemlidir ama bunu
Aynen, aynen. Her şey tarımla. Bu Dut Dağı var ileride. O Dut Dağı'nda çok güzel şeyler, kışlı yazlı şeyler yetişiyor yani. Belediye başkanlarımız da oraya destek veriyor. Yani her şey güzel yani.
toprakları çok bereketli diyelim.
Bereketli, evet doğru, bereketli. Başka da yok yani öyle bir aşırı güzel. Burada parkımız var. Yani millet meydanı var. Millet geliyor orada eğleniyor, çay içiyor, kayıp içiyor. Yani bak öyle sabah belediye başkanımız Mehmet Karaca sağ olsun çorba falan yaptırıp dağıtıyor.
Çok güzel.
Yani anasına babasına rahmet. Herkese teşekkür ediyorum.
Türkoğlu'nda yaşamak nasıl bir duygu?
Vallahi çok güzel duygu. Ama deprem oldu işte ama yine de çevre düzenlemesi yeni yeni yapılıyor. Belediye başkanı yeni yeni elinden geldiği kadar yapabiliyor. Park alanlarımız iyi. Herkes buraya geliyor mesire alanına. Çok iyi yani.
Zaten buranın doğası bir cennet.
Evet, aynen öyle. Güzel havası var buranın. TOKİ'lerin olduğu yerler güzel havadır yani.
Tarım falan ne durumda burada şu anda?
Tarım yeni yeni işte yeni yeni yerleşiş yapılıyor tarımda. Güzel bir yer. Düzlük alan. Yağmur yağdıkça daha güzel oluyor yani.
Toprağı verimli zaten, eski haline de dönmeye başladı sanırım şu an.
Toprağı verimli bizim buraların. Her şey var yani. Çilek olsun, erik olsun, yani buğday olsun, arpa olsun güzel yetişiyor yani.
Ne kadar süredir yaşıyorsunuz burada?
Ben doğma büyüme buralıyım.
Türkoğlu'nda yaşamak nasıl bir duygu efendim? Burası nasıl bir ilçe?
Şu anda Türkoğlu'nda yaşamak çok iyi bir yer. Maraş'ın sanayisi, tarımı bol bir yer. Ulaşımı kolay. Adana'sı, Antep'i, bilmem Malatya'sına, her yere, Hatay'ına en iyi yakın ulaşım bir yer bölge burası. Şu anda hayvancılık, tarımcılık, sanayicilik en üst düzeyde bir yer burası. Hepsi de gelişiyor. Oturma yerine, oturmasına yani fakir fukara için çok iyi bir yer. Ha, öyle çok diğer şeyler gibi zor kullanan bir şey yoktur burada. Her şey kolaylık. İster buradan Maraş, Ağaçlar, şurada 20 kilometre.